Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde iki bin on sekizde başlatılan kazı çalışmalarında yedi buçuk milyon yıl öncesine ait fosillere rastlanmıştı. Haziran ayında yeni yapılan kazılarda da farklı kalıntılar gün yüzüne çıkarıldı. Mamuta ait olan ve yaklaşık bir metre uzunluğunda diş fosili bulundu.
Kayseri'deki kazı alanı Kocasinan ilçesine bağlı Taşhan Mahallesi'nde. Çalışmalar yedi buçuk milyon yıllık fosillerin bulunduğu Yamula ve çevresinde sürdürülüyor.
Tabakalar arası çok iyi gözlemlendiği için yaşlandırmaları çok doğru yapabiliyoruz. Bulduğumuz lokalite e, gerek Türkiye gerekse Avrupa'da örnek teşkil edebilecek bir e, konuma sahip.
Kazılarda üç toynaklı at ve boş boynuz fosilleri gün yüzüne çıkarıldı. Mamuta ait olduğu belirlenen yaklaşık bir metre uzunluğunda diş fosiline rastlandı. Kazı çalışmalarından çıkarılan buluntular Kayseri Bilim Merkezi'nde sergileniyor.
Burada bir sürü fosil var. Bazıları çok büyük. Bir sürü bilgilendirici şeyler okudum. Dinozorlar eski çağda yaşıyorlar ama şu an e, onların nesli tükendiği için onları göremiyoruz. Ancak ancak böyle fosillerini falan bu tip böyle merkezlerde görebiliyoruz.
Fosillerin hepsinin bir arada sergilenmesi için bir müze açılması hedefleniyor.